Artık Canımız Sıkılmıyor Kardeşim Dinleme metni cevapları ve soruları Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları ikinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa doksan sekiz, doksan dokuz, yüz, yüz bir Çocuk Dünyası Teması. Artık Canımız Sıkılmıyor Kardeşim Dinleme metni cevapları, ikinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa doksan sekiz cevabı. Hazırlık çalışmaları okul dışı etkinliklerde en çok neyle ilgilenmeyi seviyorsunuz? Cevap, ben daha çok müzik dinlemeyi, kitap okumayı ve evde annemin izin verdiği sürede bilgisayarda oyun oynamayı seviyorum. Metni dinleme sırasında birinci etkinliği yapalım. bir. Etkinlik ikinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa doksan dokuz cevabı. Dinleme sırasında sorulan soruların cevaplarını tahmin ederek yazalım. Cevap, bu etkinliği soruları dinledikten sonra sizler yapmalısınız. Birinci sorunun cevabı. İkinci sorunun cevabı. Üçüncü sorunun cevabı. iki. Etkinlik dinlediğimiz metinle ilgili soruları cevaplayalım. bir. Hikayenin kahramanları kimlerdir? Cevap, Hasan, Hüseyin, Ferhat, Serhat. İkinci hikayede yaşanan olay nedir? Cevap, bu metinde evde vakit geçirmek için birbirinden farklı oyunlar oynayan ve daha sonra hikayeler yazan bir grup gençten bahsedilmektedir. Üçüncü olay nerede geçmektedir? Cevap, sonbaharda Hasan ile Hüseyin'in evinde geçmektedir. Üçüncü etkinlik ikinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa yüz cevabı. Dinlediğimiz metnin konusunu yazalım. Cevap, dinlediğimiz metinde evde vakit geçirmek için birbirinden farklı oyunlar oynayan ve daha sonra hikayeler yazan bir grup gençten bahsedilmektedir. Dördüncü etkinlik öğretmenim, sizin verdiğiniz kitabı okudum. A. Yukarıdaki görselde öğrencinin öğretmeniyle yaptığı konuşmaya dikkat edelim. B. Büyüklerle iletişim kurarken nelere dikkat ettiğimizi arkadaşlarımıza anlatalım. Cevap, konuşmak için sıramı beklerim. Kısa cevaplarla sınırlanmamış sorular sorarım. İnsanları, hayatlarını benimle paylaşmaya davet ederim. Görüşlerinizi bildirirken hoşgörülü olurum. Beşinci etkinlik. İkinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa yüz bir cevabı. Bir günümüzü olayların oluş sırasına göre yazalım. Yazdıklarımızı düzenleyerek arkadaşlarımızla paylaşalım. Yazımıza uygun bir resim çizelim. Cevap, sabah uyandım. Kahvaltı yaptım. Okula gittim. Okuldan sonra arkadaşlarla oyunlar oynadık.
Sonra akşam yemeği yedim. Ödevlerimi yaptım. Biraz kitap okuyum uyudum. İkinci Sınıf Türkçe Ders Kitabı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Çocuk Dünyası Teması sayfa doksan sekiz, doksan dokuz, yüz, yüz bir Artık Canımız Sıkılmıyor Kardeşim Dinleme Metni Etkinlik Soruları ve Cevapları ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.